Merhaba sevgili izleyiciler. Yeni bir reklam arkasıyla yine sizlerle birlikteyiz. Bu yaz reklam ve iletişim sektörü için yoğun geçeceğe benzer. Biz de ara vermiyoruz zaten. Seçimler, yerel seçimler var. 2020 olimpiyatlarının son turları var. Tabii bunlar sektörü bayağı yakından ilgilendiriyor. Bu sene reklamcılığın Oscar'ı olan Kristal Elma'nın da 25. yılı. İlk defa bir ilki imza atılacak. 25 Eylül 28 Eylül 3 gün etkinlikler sürecek ve Santral İstanbul'da olacak. Sürprizlerle, bağlantılarımızla sizlerle birlikte olacağız. Bugünkü konuklarıma gelecek olursak Neylan Suer, Bosch Ev Aletleri Pazarlama Müdürü, eski de bir dostum, arkadaşım, hoş geldin.
Doğru. Hoş bulduk.
Uzun zamandır onların iletişim faaliyetini götüren Altıncı. Duyu Reklam Ajansı Müşteri Direktörü Atilla Zeybek, hoş geldin.
Hoş bulduk ben.
Ve yeni neslimizin yeni temsilcisi, oyuncu ve aynı zamanda dublaj da yapan Yağızcan Konyalı, hoş geldin.
Evet. Hoş bulduk. Nasılsınız?
İyiyim, sen nasılsın?
<laughs> Ben de sağ olun.
<laughs> Evet Neylan, sen de uzun zamandır bu ev aletleri sektöründe bayağı ciddi girişimler, çeşitli sosyal sorumluluk faaliyetleri ve iletişim faaliyetleri yürütüyorsun. Nasıl gidiyor diyeyim?
Valla güzel gidiyor. <laughs> Her sene artarak, çeşitlenerek ve daha iyi başarma arzusuyla gidiyor. Evet, uzun senelerdir ben Bosch'un başındayım, beyaz eşyanın. Ama herkese de aynı şeyi söylüyorum. Aynı heyecanı yaşıyorum, aynı zevki yaşıyorum. Hiç sıkılmadım yaptığım işten ve markamdan.
Ne güzel, severek yapmak.
Gerçekten öyle. Güzel işler de başarıyoruz. Bunların ödüllerini de alıyoruz.
Tabii onun keyfiyle de zaten iş sürüyor.
Onun keyfi zaten o bambaşka. En son Türkiye Müşteri Memnuniyeti Endeksinde de en yüksek puanla sürdürülebilir başarı ödülünü aldık hafta başında. O biraz daha böyle beni ateşledi, aynen öyle.
Ateşledi diyorsun.
<laughs> Ama bugün bambaşka bir konu var tabii.
Evet.
Bizim ankastre ürünlerimiz, değil mi?
Ankastre ürünler bayağı yaşam için teknoloji diyorsunuz ve sloganımız, evet, mottomuz güzel bir motto ve orada güzel bir anne oğul ilişkisi var sanıyorum.
O bizim sloganımız ve mottomuz, evet. Ankastre filmimizde evet.
Hatta senaryoda katkım bile var. <laughs>
Birazcık paylaştık diyelim, öyle diyelim. Evet, ben de bir anneyim. 18 yaşında bir oğlum var. Ve galiba erkek çocuklar biraz daha sebzeden uzak yaşıyorlar.
Sevmiyorlar değil mi?
Sevmiyorlar. Dolayısıyla hiçbir şey bulamazlarsa evde et cinsinden işte kendilerine omlet yapıyorlar ya da makarna yapıyorlar.
Sonra da yemiyorlar onu değil mi?
Tabii anne hemen ona... <laughs>
Yemiyorlar çünkü.
Evet, oradan yola çıktık aslında. Biz bu Ankastre ürün filmimizde genel bir mutfak imajını vermek istedik. Yani sadece ve sadece ürünlerin kalitesinden, üstün performansından, teknik özelliklerinden bahsetmek istemedik. O mutfağın bir ruhu var. O mutfak sıcak, samimi, yemek yaparken keyif alınan, hayatı kolaylaştıran, hijyen bir ortam.
Hı hı.
Dolayısıyla biz o mutfağın ruhunu o filmde işleyelim istedik ve bunu da en güzel bütün bu saydığım sıfatlar işte anne oğul ilişkisinde var. Daha doğrusu aslında bütün ebeveynler ve çocuklarla olan ilişkilerde var. Biz oradan yola çıktık ve genel ürün özelliğinden tamamen uzaklaşıp o mutfakta yaşamanın ve yemek yapmanın zevkini nasıl alırsınız? İşte Bosch ankastre ürünlerle alırsınız diye onu vermeye çalıştık izleyiciye.
Çok güzel. Atilla, sana geçmeden filmi izleyelim istersen.
Olur, peki.
Peki bir filme gidelim.
Çok acıktım ya. Yiyecek bir şey yok mu bu evde? Yok. Anne.
Büyük ilerleme var. Kabuklar küçülmeye başlamış.
Evet. Yağızcan öyle bir anne diyor ki ben <laughs> ne oluyorum dedi.
Kardı gerçekten.
<laughs>
Az önce konuşuyorduk. Gece saat herhalde 4 civarı falandı değil mi?
Tabii tabii, sabaha karşı filan.
Onlar çekim saatleri. Aslında Neylan Hanım hani söylenecek her şeyi söyledi. Filmin daha brief aşamasından bize gelip çıkış aşamasına kadar yaşadığımız bütün süreçten biraz bahsetmiş oldu.
Ama Neylan'da reklamcılık da vardır yani.
Tabii bir de Neylan Hanım yani 10 küsür senenin üstünde bizlerle beraber olduğu için birçok şeye tabii ki hakim.
Aslında baştan söyleyelim, hani hakikaten yaşam için teknoloji kelimesi Bosch'a gerçekten uyan bir slogan. Onların mottosuna uyan bir slogan. Çünkü hem sosyal sorumluluk projeleri olsun, gerek ürünleri olsun, yani insan yaşamına kattığı fayda öne çıksın istedik. Biz uzun, uzun yıllardır ürün özelliklerini anlatan filmler de yaptık elbette. Ama teknolojinin sizi devamlı her gün hızlandırması gerçeği var. Bu gerçeğin insanın yaşamına kattığı şey nedir? Yani biz hep bunu ajans içinde konuştuk.
Ne fayda sağlar? İşte zamandan, ne bileyim mekandan her türlü şeye uzanan bir şey.
Ne fayda sağlar? Ona kadar sağlar. Ama sonunda size kalan aslında bu çabanın en sonunda bir yaşamdır. Biz o yaşamı öne çıkartalım.
Hı hı.
O yaşamdan aldığınız zevki ön planda kalsın istedik. Burada da hakikaten dediği gibi anne oğul ilişkisi bize biraz esin kaynağı oldu.
Tam o sıra.
Hani Neylan Hanım'ın olsun, ajanstaki diğer kreatif ekibin, onlar da anne, onların da çocukları ve hakikaten benzer hikayeler. Ben de gençken mutfağa girip hakikaten yok mu bu evde yiyecek bir şey diye attığım çığlıkları düşününce benzer şeyler çıktı.
Yaşamın içinden aslında bütün bunlar.
Güzel de bir film oldu.
Tabii tabii tabii.
Yaşamın
Yani
Evet, yaşamın içindeydi.
içinden.
esas doğallığı da orada zaten. Yani onu yansıtabildiğin takdirde çok senden bir şey oluyor yani.
Aynen öyle.
Evet.
O oldu.
Aslında biz anlatabiliriz Eco Clean özelliğimizi fırınımızdaki
O.
Hı hı.
ya da soft close veya sessiz.
Ama o teknik özellikler ikinci perdede gibi.
Evet, evet,
<laughs>
Biraz evet.
evet, onlar geliyor.
Zaten onları biz bitiremediğimi, yani hani onları söylediğiniz zaman bir sürü tabii.
Yani hepsini bir arada karıştırdığın zaman zaten hani uçup gidiyor bazen
Aynen.
Evet.
Sonuçta bir tortu kalması gerekiyordu.
özellikler, farklılıklar. Evet.
O tortuyu da doğru bıraktığımızı düşünüyorum.
Hı hı. Peki kas seçimi nasıl oldu?
Kas seçimi,
Çünkü ilginç bir ikili.
biz aslında çocuğun yaşını belirledikten, annenin yaşını belirledikten sonra yönetmenle de tabii ki bir araya geldik, konuştuk.
Hı hı.
Kreatif ekipteki arkadaşlarımız da sağ olsunlar araştırdılar. Hani Yağızcan'ı zaten herkes biliyordu, hepimiz biliyorduk. Öyle bir geçer zamankide de çok başarılı bir performansı.
O da çok ciddi bir uzun süren bir dizi değil mi?
Tabii tabii, ben 3 senedir devam eden bir dizi.
Hı hı.
Ben son sezonuna yetişebildim. Yani son sezonda kendime orada bir alan bulabildim. Zevkliydi, çalışması da güzeldi. Ondan sonra zaten onlar da takdir ettiler, benimle görüştüler reklam filmi için. Sonra anlaştık. Çok da keyif aldık çalışırken hep beraber.
Hı hı.
Hatta en kalabalık reklam seti tarihteki bile olabiliriz yani.
Evet, evet. <laughs>
Herkes sette "Aa, en kalabalık reklam seti bu herhalde" falan oldu.
Ama Neylan Hanım orada bloggerları da götürmüş galiba.
Evet işte onların gelmesi çok aile ortamı gibi bir çekim devam etti orada yani.
Evet, biz Biz bu filmimizde böyle bir değişiklik yapalım dedik ve çalışmış olduğumuz blogger arkadaşlarımızı yemek üzerine yazan blogger arkadaşlarımızı davet ettik sete.
O güzel bir düşünce olmuş.
İnci Hanım vardı, annemiz, Yağızcan vardı ve blogger'daki arkadaşlar da gelince bayağı kalabalık bir set oluşturduk.
Hı hı.
Tabii onlar, yani insanlar 30 saniyede veya 20 saniyede bir film seyrediyor ama ışığının ayarlanması, o sahnelerin tekrarı,
Bazen günlerce sürebiliyor yani.
Evet, aynen.
aynen öyle. Sadece ve sadece buzdolabının üzerindeki parmak izini veya tezgah üzerindeki bir noktayı temizlemek için bile orada birilerinin çalıştığını görmek çok enteresan geldi.
Aynen öyle.
Güzel, çok samimi, sıcak bir ortamdı. Evet, biraz uzun sürdü Yağızcan'la İnci Hanım için ama çok keyifli bir film çıktı.
Evet, evet. Ama keyifli çalıştık yani.
Peki hakikaten yeni nesle hem güç verecek hem de biraz onların belki yolunu açacak bir çalışma.
Evet, kesinlikle.
Konservatuvarda, tiyatroda okuyorsun anladığım kadarıyla, oyunculuk bölümüsü.
Evet, oyunculuk bölümü öğrencisiyim şu an.
Nasıl bakıyorsun bu işe diyeyim?
Bu işe.
Gerçi tiyatrolar falan kapanıyor ama.
Ya tiyatrolar kapanıyor, o evet içimizde bir yara ama geçeceğini düşünüyoruz. Direnmeye devam ediyoruz her zaman. Bununla ilgili zaten herkes her şeyi gördüğünü düşünüyoruz. Filme gelirsek, filmde dediğiniz gibi yani bu ankastre seri durumu, yani bu teknolojinin az önce zaten onlar daha uzman oldukları için bu işin diğer konusunda onlar açıkladılar.
Hı hı.
Ben teknolojinin yaşamın içine
Entegrasyonu.
entegrasyonunu seviyorum ve bunu hiçbir şeye zarar vermeden, çünkü zaten içeride de konuştuğumuz gibi yani bunu doğayla teknolojiyi birleştirme, çünkü teknoloji her zaman gelişecek.
Hı hı.
Bunun hiçbir zaman önüne geçemeyeceğiz.
Hı hı.
Geçmemeliyiz de, olan bir şeyin önüne geçilmemeli.
Bir de ekonomik de bir şey bu yani, ekonominin yürümesi için teknolojinin de
Kesinlikle.
Doğru, kesinlikle.
Aynen.
Kesinlikle.
ilerlemesi lazım.
Ama bunun işte doğayla ve insanlıkla beraber birlikte hareket etmesi gerekiyor.
Evet.
Ancak o zaman
Ancak o zaman
O
sürdürülebilir oluyor zaten.
sürdürülebilir.
da misyon meselesi yani, firmanın bakış açısıyla ilintili bir şey.
Kesinlikle. Ben bu reklamda öyle bir şey yaptığımızı düşünüyorum ki kaldı ki hani az önce Lena Hanım da söyledi. Bunun gençlerde gösterilmesi, gençlerle birlikte tanıtılması aslında yeni nesile evet ya yeni nesile evet ya teknoloji evet kötü bir şey değil.
Heh, işte oraya gelmek istiyorum biraz.
Bize neden bunu bir öcü gibi lanse ediyorlar ki? Bakın ne kadar güzel bizim faydamıza, ihtiyacımıza olabiliyor.
Hı hı.
Okuldan gelen bir çocuğun tek başına kaldığı zaman evde, çünkü ben de öyle büyüdüm. Hep annem babam çalışan olduğu için tek başıma hep evde yemek yapan, yemek yapmaya çalışan biri olduğum için bu kolaylıklar kesinlikle hayat kurtaracaktır diye düşünüyorum.
Ama filmde yaptığını yemiyorsun, hemen değişiyorsun.
<laughs>
<laughs>
Her zaman daha güzelini bulunca çocuk <laughs> hemen ona yöneliyor yani.
Peki ben yine işin biraz şeyine geleyim. Hani filmin yaratılma sürecinde nasıl, gerçi müşteriyle çok uzun zamandır bir iletişiminiz var.
Hı hı.
Hani A demeden neredeyse Z'yi anlayabilecek bir durumdasınız da.
Biraz öyle bir durum var. Açıkçası şöyle, biz bu çalışmayı genellikle senenin başında, ki bu sene de aynı durum oldu. Senenin başında Neylan Hanımlar ve bütün üst düzeyle yaptığımız toplantılarımız var. Yani önümüzdeki senenin pazarlama, iletişim ve pazarlama stratejilerini konuştuğumuz toplantılar yapıyoruz ve orada biz bir Ankastre filmi geleceğini biliyorduk.
Hı hı.
Ürünlere de aşinaydık. Hangi ürünün ne özelliği olduğunu da biliyorduk. Ve birazcık daha farklı bir şey. Ürünü konuşmadan ürünün kattığı faydayı öne çıkartalım konusunda da hemfikir kalmıştık. Onlar da sağ olsunlar gerçekten, hani genelde müşteri diretir ya, logom daha büyük olsun, ürünümün şu özelliği mutlaka söylensin gibi. Bu tip bir yaklaşımla geldiğimizde birbirimizi anlayabiliyoruz. Hani onlara bu ürünü konuşmayalım, ürünün özelliğini konuşmayalım ama hayatımıza kattığı fayda üstünden konuşalım. Biz size ürünün özelliğini söyleyeceğimiz ayrı başka söyleyeceğimiz platformlar yaratırız dediğimizde sağ olsunlar anlayışla karşıladılar. Güzel de bir çalışma olduğunu düşünüyoruz.
Biz onları kısa kısa ürün info <laughs> filmler yaptık.
Evet.
Bundan sonraki dönemde onları da tabii ki tüketicilerimize anlatmamız lazım. Çünkü gerçekten hayatı fayda getiren, insanların hayatını çok kolaylaştıran özellikler. En azından burada birini söyleyeyim Ender Bey.
En azından birini paylaşayım.
<laughs> Birini paylaşayım burada. Bizim bütün ankastre fırınlarımızda Eco Clean dediğimiz nanoteknolojili bir inovatif bir çalışmamız var, özelliğimiz var. Bu biliyorsunuz fırın içinde yemek yapılırken bir şekilde yağlar sıçrar, işte sular, yemeklerin suları sıçrar ve bunlar çeperlere, yan ve arka duvara yapışır.
Evet.
Onu temizlemek evet bir bayan için oldukça zordur.
Kirlenme. Evet. Hı hı.
İşte bu Eco Clean nanoteknoloji özelliğiyle artık temizlemiyorsunuz. Çünkü o tamamen kiri ve yağı içine absorbe ediyor. Hatta biz sakın bez bile sürmeyin diyoruz.
O derece.
O derece. Düşünün şimdi fırında bir şey yaptınız, yediniz, rosto, tavuk, balık ve onu temizlemiyorsunuz.
Ya.
Temizlemiyorsunuz. İşte yani bunları atlatmaya kalksak çok fazla film yapmamız gerekir.
Yani çok ilginç bir duvar yapısı var.
Gerçekten. Ama biz o hayatı ve o mutfağın içindeki yaşamın kalitesini, keyfini sürmelerini istiyoruz. Onun için böyle filmlerde anlaşıyoruz ajansımızla da. <laughs> Güzel şeyler çıkıyor.
Teşekkür ederim.
Evet, seninle konuşuyorduk, yarım kaldı.
Şimdi aslında tabii ki bu film özelinde
Televizyondan başka diğer mecralarda neler kullandınız mesela?
dergileri kullandık. Televizyonu kullanmaya devam edeceğiz.
Hı hı.
Bunun yanı sıra sinema kullanımlarımız farklı ürünlerle de, bu ürünlerle de olsa devam edecektir.
Çok sosyal medya kullanmıyorsunuz gibi sanki.
Kullanıyoruz. YouTube'da varız, Facebook'ta varız.
Hı hı.
Daha Twitter'ımızı açmadık.
Hı hı.
Ama paylaşımlarımız var. Bosch'un kendi sitesi var.
Hı hı.
Orada da özellikle web special'larımız var. Ürün özellikleri bakımından.
Hı hı.
Kullanıyoruz ama bu da yeni, bizim için yeni gelişen bir mecra. Çünkü uluslararası bir firma olduğumuz için belirli kurumsal kimliklere uymak zorundayız.
Dışına çıkamıyorsunuz. Evet.
Dolayısıyla maksimum memnuniyeti yaratmak ve bilgiyi aktarmak üzerine uzun senelerdir çalışılıyordu. YouTube ve Facebook'ta varız. Oradan bizi izleyebilirler. Twitter'da çok yakında bu sene içinde açılacak.
Çok yakında bu ekranlarda.
Evet.
Eskiden çok yakında bu sinemada derdik, değil
<laughs>
Sinemada.
mi?
POP'lerimiz var.
Tabii bayi, biz daha çok bayinin içine gelen hani kullanıcılarımızla diyeyim, onlarla iletişim kurmayı seviyoruz.
Hı.
Bir de bizim bayinin içine yapmış olduğumuz çalışma bayinin içinde çalışanlar tarafından da aslında bir şekilde kullanılıyor. Örneğin hani onları sadece Bosch'un ürünlerini anlatır, yüzün üstünde film yaptık ve gerçekten hani biz satış ekiplerini ve bayinin içindeki müşteriyle direkt iletişime geçen insanları da eğitecek çalışmalar yapmaya çalışıyoruz ki evet.
O da çok önemli çünkü, değil mi? Yani ürünü orada pazarlayan, satan, birebir tüketiciyle yüz yüze kalan.
Doğru.
Tüm Türkiye genelinde 1100'ü aşkın Bosch bayisi var. Sadece Bosch beyaz eşya satan bu bayilerin içinde
81 ilin kaçında varsınız?
hepsinde varız.
Hepsinde varsınız değil mi?
Hepsinde varız.
Çok güzel.
Evet. Dolayısıyla bu bayilerimizdeki satış ekibi ve bayilere satış yapan ekibimizi de bir anlamda bu POP'lerle, kataloglarla, wobblerlerle veya destekliyoruz tabii ki.
Bir de destekliyorsunuz.
Onu yapmak zorundayız.
Sizin bütün bu şeylerinizin yanında bir de sosyal sorumluluk faaliyetleriniz de var. Biraz istersen onlardan da bahset.
Evet.
Hem programın sonuna doğru da geliyoruz. Hiç olmazsa toparlamış oluruz.
Öyle mi? Peki. İletişimin bir başka ayağı tabii ki PR ve sosyal sorumluluk bacağı.
Çok önemli.
Biz aslında zaten sloganımızdan da yaşam için teknoloji dediğimizde sadece bugünü, o ürünü ve onun kullanıcısının ömrünü kastetmiyoruz. Bir sürdürülebilirlik anlayışı var. Doğa için, çevre için. Dolayısıyla bu felsefeyle üretilen tüm ürünlerin yanında da sosyal sorumluluk projelerimizde de doğa ve çevre üzerine gidiyoruz. Ve tabii ki bunun sürdürülebilmesi için yeni nesil genç insanlara ve çocuklara bunun eğitimini vermeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Doğayı ve çevreyi ve eğitimi birleştirdiğimiz birkaç tane sosyal sorumluluk projemiz var. Bunlardan biri Bosch Çevre Çocuk Tiyatromuz. Yaklaşık 5 senedir tüm Türkiye'de La Fontaine Orman Mahkemesi'nde tiyatrosuyla sahnelerde ve tüm Türkiye'yi dolaşıyor. Onun haricinde bunun bir kesinlikle öyle.
O sanat ve kültür de destekleyen bir şey. Çocuklara çok faydalı.
Kesinlikle.
Yeni nesli ya internet üzerinden yakalayacaksınız, daha küçüklerini eğlendirirken öğreteceksiniz. Hani bir atasözümüz vardır ya, ağaç yaşken eğilir. Aslında biz de o felsefeden yola çıktık. Bunun haricinde online'da Bosch Çevre Çocuk Kulübümüz var ki bu pazar günü bir etkinliğimiz olacak. İkinci yaşını kutlayacağız. TEGEV'le işbirliğimiz var. REK'le işbirliğimiz var. Tüm Türkiye genelinde Milli Eğitim Bakanlığı ile birlikte yaptığımız çalışmada Yeşil Kutu Eğitim Paketiyle biz öğretmenleri eğitiyoruz, bilinçlendiriyoruz. Onlar da bu paketi kendi öğrencilerine aktarıyorlar. Bunlar hep tabii çok keyifli ve Bosch'un felsefesini yeni nesillere taşıyan, umarım bu bilinçlenme bir şekilde davranışa da yansır. Çünkü çevre ve doğa olmadıktan sonra hiçbirimiz olmayacağız.
Hiçbir şeyin önemi yok.
Evet.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık.
Biz de çok teşekkür ederiz.
Çalışmalarınızın devamını izliyoruz.
Çok teşekkürler.
Teşekkürler.
Biz de başarılar diliyoruz.
Çok mersi. Evet sevgili izleyiciler, bir reklam arkası programının daha sonuna geldik. Hepinize hem biber gazsız hem de güzel bir hafta sonu diliyoruz. Hoşçakalın.
Bloomberg HT'de Borsa İstanbul.